Aşkım bari hafta sonu görüşseydik ya.
Ya gören de yarını askere gurbete göndermiş sanır ha. Aşkım, hafta içi hep beraberiz zaten biz. Hafta sonları antrenmanım var biliyorsun.
Biliyorum. Hafta içi de çalışman var. Ben bir tek seni okulda görmekle yetiniyorum.
Az kaldı sevgilim, az kaldı. İnşallah yakında genç milli olacağım.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Az kaldı.
Burak. Oo. Oo. Buyurun hanımefendi. Bana mı bakmıştınız?
Burası 10B değil mi?
Evet.
Ben bu okula yeni kaydoldum da sanırım sınıfım burasıymış.
Evet. Ya, yani kesin burası. Size şöyle bakıyorum da tam bir 10B tipi var sizde. İsminizi bahşeder misiniz?
Adım Gözde.
Mükemmel bir isim. Yani anca bu kadar yakışır. Daha şimdiden benim gözdem oldunuz bile.
Sanırım sen sınıfın komik çocuğusun.
Yani komik olduğu kadar yakışıklısı da diyebiliriz. Adım Loçko. Yani benim lakabım Loçko. Adım... Oğlum isim neydi lan benim?
Bahse girerim hatırlamayacak adına.
Oğlum adım neydi söylesenize ya. Gözdeciğim bekliyor. Heh. Benim adım nedim?
Nedim Kosovalı. Ama sen istersen Loçkom da diyebilirsin ya da çok tatlısın Loçko da diyebilirsin.
Bu arada ben Orhan. Ama sen de diğerleri gibi bana Aragaz diyebilirsin.
Oho, geri bas. Ben bariyer. Devam. Siz de burada böyle bekleme yapmayın.
Ben Emir.
Ben İsmet.
Ben Ceyhun.
Çık. Ben de Abidin.
Çekilin ya. Ya kızlar öncelik yok mu? Merhaba, ben Emoji. Yani Emel. Sınıfımıza hoş geldin. Sana hediye olarak öpücük ve kalp veriyorum.
Akıp gider zaman hep haklıdır. Belki de kahkaha bugün de saklıdır. Haklısın hocam, hayat bazen tatlıdır.
Nereye otursam acaba?
Burası dolu canım. Bu arada ben Sevda. Ama sen bana kısaca daha okulun ilk gününden bir kilo makyajla gelip erkekleri etkilemeye çalışan tiki canlara gıcık olan Kara Sevda diyebilirsin.
Bir de bu ucuz şakalarına alışacağız şimdi.
Dur ne yapıyorsun kızım? Kız okula yeni gelmiş. Sakin ol ya, ayıp.
Yeni arkadaşımız.
Sevda. Sevda. İlk günden ayıp olmuyor mu?
Gel canım.
Sevda.
Ah işte. Yüreğinin götürdüğü yere gittin ve benim yanıma oturdun. Tabii. Güzel.
Yalnız burası benim yerim arkadaşım.
Oğlum hadi bir git ya. Senin başka sıraya tayinin çıktı hadi. Hadi oğlum hadi.
Biz seninle tanışmadık sanırım.
Ha benim ismim Burak.
Onun ismi benim ağzımdan başka kimsenin ağzına yakışmayacak bir isim. Yani sen benim adımı bil yeter.
Anladım sanırım. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ne yapalım işte? Boş zamanlarımızda Aragaz arkadaşımızla iddiaya giriyoruz. Ki kendisi biraz önce ilk defa iddiadan kaçtı.
Ne kaçması ya? Kaçmadım. Öyle bir şey yok. Ben iddiadan falan kaçmadım.
Nasıl kaçmadın oğlum? Omzunla kapıyı kırmadın ya.
Ya kırmasına kırarım da yeni bir edebiyat hocası gelmiş. Şimdi çatlak mıdır nedir bilmiyoruz. İlk günden başımızı belaya sokmayalım.
Oho! Çatlak olmayanı bizim okulda işe mi alırlar oğlum sanki?
Bariyer doğru söylüyor. Yani kapıyı kıracak kadar güçlü değilim demiyorsun da. Tabii oğlum kıramazsın.
Kırar.
Kıramaz. Abi kıramaz.
Ben de güçlü değilim. Kırarım.
Hayatta kıramaz. Görüşüm kıramayacak.
Dersten bu kadar hızlı kaçanı ben daha önce görmedim. Buyurun yerlerinize.
Sevda, yani haksızlık ediyorsun. Hayat öğretmenin ablası olması illa casusluk yapacağı anlamına gelmez, değil mi?
Yani bence de hemen şey yapmayalım Sevdacığım.
Peki. Avukatlar ordusu davaya hazır gelmiş. Başka sorum yok hakim bey. Çekil, çekil.
Hay Allah ya, neden böyle yaptı bu yine? Ben bir yanına gideyim. Sevda!
Bu arkadaşım benimle derdine bilmiyorum ama benim gocunacak hiçbir şeyim yok. Zaten siz de beni tanıdıkça asla böyle bir şey yapmayacağımı anlarsınız. Anlamazsanız da siz bilirsiniz. Unutmayın, siz haftanın birkaç günü ablamın dersine giriyorsunuz. Benim hayatım sürekli böyle geçiyor.
Ya sen rahat ol. Bizim öyle bir ön yargımız falan yok bak gerçekten. Hem Sevda da biraz fevri davrandı. Ya düşününce o da yanlış yaptığını anlayacaktır.
Yani evet. Evet ya arkadaşlar, evet. Abidin çık bakayım. Dur abi. Yani evet. Sen bu arkadaşlara bakma yani. Arkadaşlar inanmıyorlarsa da ben sana inanıyorum.
Loçko, oğlum rahat dur. Bak Gözde arkadaşımız senin ne kadar insan canlısı olduğunu bilmez. Yanlış anlayabilir.
Aa, yok canım. Yani ben yaradılanı sevdim, yaradandan ötürü.
Sanırım kendime daha az seveceğim bir sıra arkadaşı bulmalıyım.
Benim yanım boş. Buraya gelebilirsin. Tabii ki.
Gözde?
Ben Zeynep.
Gözde, çok memnun oldum. Ve isterim yani yanına oturmayı.
Zeynep. Eh be Zeynep. Eh be.
O zaman ben de yerime geç.
Sen de mi Abidin?
Ben de.
Geç lan otur geç.
O zaman ben de bir Sevda'ya bakayım. Sevda, yakışıyor mu?
Aynı soruyu ben sana sorsam Burak.
Ya kızın alt tarafı ablası öğretmenimiz çıktı. Niye bu kadar büyütüyorsun?
Burak, ben neyin büyüyeceğini gayet iyi hissederim. O kızdan uzak duracaksın.
Ya kız sınıf arkadaşımız. Hem bak ablası da öğretmenimiz. Belki bize çaktırmadan kopya falan verir.
Ablası değil öğretmen, bakan olsa umurumda değil. O sevimsize bu okul dar ederim Burak. Onunla da yetinmem, sana da dar ederim. Sen Gözde'nin avukatı mı olacaksın yoksa benim sevgilim mi olacaksın? Otur düşün, karar ver.
Sevda yapma Allah aşkına ya.
Burak, ben aynı senin gibiyim. Yedek kulübesinde beklemekten hiç hoşlanmam.
Hadi sınıfa yeter. Ben kime diyorum? Hadi niye gitmiyorsunuz sınıfa?
Sınıfta olmaması gerekenler sınıfta olduğu için hocam.
Nesi var bunun?
Bir bilsem hocam.
İyi tamam hadi geç.
Aşkım. Avukatlıktan istifa ettim az önce. Barıştık sanıyordum. Ne bu surat?
Ne varmış suratımda?
Kızgın emoji.
Hiç. Sadece şu yeni gelen öğretmenin kardeşiyle samimiyetim biraz garip. O kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yalnız eleman güzel hatun. Net.
Heh, işte sahalarda görmek istediğimiz hareketler bunlar. Gel hadi.
Allah seni rahmet.
2 gündür fotoğraf koymamış. Nerede, ne yapıyor bu kız?
Bu kim ya? Neden beğenmiş fotoğrafını? Kimsin oğlum sen? Vay. Birbirlerini yeni takip etmeye başlamışlar. Bakalım ağzın burnun dağılınca da Gözde'nin fotoğrafını beğenebiliyor musun? Şimdi isimlerinizi tek tek söylemenize gerek yok. Çünkü muhtemelen unuturum. Zaten bu sınıfta unutulmayacak tek bir kişi var. Onunla da tanışıyoruz. Öyle değil mi Gözde?
Koray, senin burada ne işin var?
Doğru, haklısın. Sen oradayken benim burada ne işim var değil mi? Canım bir müsaade eder misin? Burası benim yerim de.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Burak!
Sana ne oluyor?
Asıl sana ne oluyor?
Sevda! Görmüyor musun? Herif dakika bir gol bir ev sahibi moduna girdi.
Evet kardeşim ya. Sen kim oluyorsun da kimin nereye oturacağına karar veriyorsun ha?
Gel beni yerimden kaldır sıkıyorsa.
Bahse girerim bariyer bunu tek eliyle döver lan.
Net. Ya tamam bir sakin olun.
Arkadaşlar kimin nereye oturduğu beni ilgilendirmez. Önemli olan benim buraya, tam da buraya oturacak olmam.
Hadi ya. Yalnız dikkat et. Bir bakmışın şu yumruk yüzünün ortasına oturuvermiş.
Ya öyle mi? Gelsin bakalım oturuyor mu yoksa sahibinin bir tarafının monte oldu.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya durun! Ya korkmuş emoji oldum, görmüyor musunuz? Hep zil çaldı. Zil çalınca kavga biter.
Zil çalınca ders biter. Yalnız bu arkadaş daha dersini almamış.
Gel lan buraya. Gel, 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 gel.
Burak! Burak! Ben bahçeye çıkıyorum. Geliyor musun yoksa sınıfa yeni gelen herkes için beni üzmeye devam mı edeceksin? Hadi yürü.
Ha şöyle. Söz dinle koçum. Hadi bakayım. Hadi. Ya bırak! Yürü! Bırak! Bırak dağılın siz de hadi. Dağıl! Yürü!
Koray ne yapıyorsun? Yeter artık.
Kontranın kralısın Ronaldo. İyi dikildin karşısına. Helal olsun kardeşim.
Beyefendi kime atak yaptığının farkında değil ama. Oo.
Zile dua etsin. Eğer zil çalmasaydı zil takıp oynatırdım sınıfta.
Sen bir vursan ben de peşine dalardım Roni. Neren ister neren istemez. Ne?
Dur be kızım, elin ağır zaten.
Kızımızım ne biçim konuşuyorsun? Ezerim.
Ya arkadaşlar, biz sınıfa her yeni gelene böyle mi davranıyoruz? Yoksa bu hırçınlığımızın başka bir sebebi mi var?
Sevdacığım, sorun çocuğun kimin yanına oturduğu değil, kimi yerinden ettiği. Bugün Zeynep'e, yarın bize. Yok öyle dağdan gelip bağdakini kovmak.
Senin derdin ne peki? Bağcı mı yoksa üzüm mü?
Bahse girerim. Biz üç teneffüse kalmadan bu adamı indiririz aşağı. Ne diyorsunuz? Ne? Aynı fikirde misiniz? O zaman iddia olmaz ki. Kapatıyorum bahsi ben.
Bence derse geç kalıyoruz. Hadi arkadaşlar, hadi.
Gel gel anne eli değmiş gibi. Bedava buz gibi limonata gel. Gel.
Abi nereden çıktı ya bu beleş limonata işi?
Daha sert bir şeyler yok mu? Ne öyle? Kız gibi limonata mı içeceğiz?
Bariyercim bahse girerim kas yapıyordur. En az six pack.
Şş, Dilli. Yap kardeşine bir limonata. Yanımdaki fıstığa da bir limonata.
Mersi. Ben ikisini de içerim. Bittikçe de tazelersin. Hem taze kalmak iyidir. Yenisine ihtiyaç duymazsın.
Çok meraklıydım sanki onun limonatasına.
Efendim?
Hiç şu konser kalabalığından biraz uzaklaşsak mı? Malum her kafadan bir ses çıkıyor.
Bu böyle olmayacak. Bizim bir şey yapmamız lazım. Bunları bu okuldan şutlamamız lazım.
Doğru.
O işin kolayı var canım. Gözde tikisini bu okuldan gönderelim. Bak hepsi nasıl peşinden gidiyor.
Sevme beni ya, sevme. Başıma gelenlere bak ya, sevme. Bu ne ya? Yeter artık ya.
Oğlum yavaş lan ya. Ah.
Çok özür dilerim.
Ya yok önemli değil. Sana bir şey olmadı ya.
İyiyim, iyiyim. Çok az bir şey geldi zaten, acımadı.
Ha, sen iyi misin peki?
İyiyim, sorun yok.
Yok, elini sormuyorum. Seni soruyorum. Yani kötü gözüküyorsun da.
Dışarısı biraz soğuktu. Rüzgar yüzüme çarpınca da öyle oldu işte.
Yani öyle diyorsan. O zaman bu da özür niyetine bir kahve olsun benden.
Teşekkürler.
Burak!
Ben bir gideyim.
Ben futbolcu olacaksın sanıyordum ama garsonluğa da merak sardın herhalde. Kahve servisi yaptığına göre.
Ya yok, kızın eline kahve döktüm de. O yüzden bir tanesini ona verdim.
Anladım. Hiç sevmiyorum şu kızı ya.
Orası çıplak gözle görülüyor zaten sevgilim.
Aa. Sevgilin olduğumu hatırladın yani.
Acaba sen beni biraz kıskanıyor musun?
Ben kıskanmam canım. Direkt adamın gözüne oyarım.
Vay be. Sert sevgilim.
Neyse hadi gel sınıfa gidelim.